Hesap sahibiyle yaptığımız yazışmada hesap sahibinden bana güncel fotoğraf atmasını istediğim zaman karşılığında evladım şu an Diyarbakır Dicle Hastanesi bebek yoğun bakımında yatıyor cevabı aldım. Tekrar fotoğraf istediğimde çocuğunun yoğun bakımda olduğunu ve bu yüzden fotoğraf çekemeyeceğini söyledi.
Dikkat ederseniz Instagram'da birçok hesap görüyoruz. Bu hesaplarda valilik izninin olduğu, bebeğin işte ailesiyle ilgili iletişim bilgilerinin olduğu, IBAN bilgilerinin olduğu birçok görsel paylaşılıyor. Şimdi bunlara acıyıp ufak bir para da gönderseniz toplamda böyle milyonlarca liranın insanlardan çalındığını görüyoruz. Bir de şuna dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi bunlara phishing deniyor, scam deniyor, aldatmaya yönelik senaryolar oluşturma. İçerisinde yemler de var. Yem nedir? Valiliğin de izninin olduğu resmi bir kampanya. Bakın bu çok önemli. Çünkü burada biz istismara maruz kalıyoruz. Çünkü o valilik izninin gerçek olup olmadığını test etmek gibi bir şansımız yok. Mesela sizi bir linke yönlendiriyorlar. O linke tıkladığınızda profesyonel bir bankanın ya da bir e-devlet sistemine benzeyen bir sistemin ya da bir valiliğin sanki sistemiymiş gibi bir kredi kartı sayfası çıkıyor. Bu sayfaya girdiğinizde kredi kartı bilgilerinizi verdiğinizde o kredi kartı bilgileri artık saldırganın eline geçiyor. Siz 50 lira 100 lira bağış yapacağım diye samimi duygularla bir konuya destek olmak istediğinizde kredi kartı bilginiz çalınıyor ve anında binlerce liralık hesabınızdan para çekildiği durumlarla karşılaşıyorsunuz. Öncelikle şöyle yapmak gerekiyor. Bu tarz bağışlarla ilgili, kampanyalarla ilgili eğer samimi olarak bir destekte bulunmak istiyorsak devletimizin resmi kanallardan oluşturduğu destek kampanyaları var. Buraları tercih etmeleri gerekiyor. Çünkü sosyal medya tarafında bir kontrol mekanizması olmadığı için istismara her zaman açık bir durum. Ama burada şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bir SMA'lı çocuğun fotoğrafını alıp sahte hesaplar oluşturup sahte kampanyalar da oluşturabiliyorlar. Mesela bununla ilgili Google'da o görselleri aratarak bir çözüm olabilir. Bebeğin ismini aratarak, görsellerden bakarak bunun birkaç farklı isimle, birkaç farklı aile görüntüsüyle servis edildiğini görebiliriz. Ama en temelinde şuna dikkat etmek gerekiyor. Hiçbir linke tıklamamalıyız. Kredi kartı bilgilerimizi hiçbir şartta bir yere girip karşı tarafa göndermememiz gerekiyor. Şöyle bir Instagram hesabını göstererek halkımızı bilinçlendirmek isterim. Bakın Celal Bebek adında bir Instagram hesabı var. Bu Instagram hesabında 3 tane paylaşım yapılmış. Bu görselleri Google'da search ettiğinizde farklı hastalıklarla, farklı kampanyalarla ilgili aynı görsellerin kullanıldığını kendiniz de görebilirsiniz. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Takipçi sayısıyla takip edilen sayısı çok dikkat etmeniz lazım. Yani böyle kampanyalarda özellikle valilik destekliyse böyle rakamlar olmaz. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Şunu da belirtmek gerekir. Sosyal medya tarafında bu tarz sahte hesapları denetleyebilecek bir mekanizma olmadığı için, örnek veriyorum Instagram bunu yapmadığından dolayı çok kolay bir şekilde aldatılabilir ve dolandırılabilirsiniz.